Merhabalar arkadaşlar, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yirmi dört saat pet kazanma arkadaşlar. Amacımız iki ayaklı Doberman, iki, iki ayaklı süslü fare dostu, çelik gergedan, kıyamet opotam, akbaba olacak. Ama ben sadece çelik gergedanla kıyamet opotam toplayacağım. Çünkü onların onlar daha çok şey böyle ünlü, çünkü daha çok böyle mesela ne diyeyim, böyle daha çok elmaslı çünkü. Parlak fare de varmış, hemen ona da atalım. E X X X. Ben topladım böyle birkaç tane. Birkaç tanesi bana, birkaç tanesi de size. Tilki kiti istiyor. Buna tilki kiti verilmez bence. Şimdi bakınıyorum şu an. Binek bu. Hmm. Yok, buna vermem. Şunu koyayım. Arkadaşlar yani hayri de kararsızım. Hmm, versem mi? Varmış onda, niye istiyor? Ne? İki tane. Yok ya. Arkadaşlar amacımız dediğimiz gibi şey ve ne yapacağım bunlara? Hatta birkaç tanesi size de anlamışsınızdır. Bunları çekiliş yapacağız. Bir arkadaşımız istedi. Onu da hemen e, Cute Fox'ta takas yapıp göstereceğim. Hemen şöyle. Neyse şimdi hemen gösterip geliyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar gösteremeyeceğim ama ismini söylüyorum. İki çekilişi de kazanan arkadaşımız bu. Hemen şuradan takipçilerden. Ahmet arkadaşlar. Ahmet P K X D istedi bunu. Ahmet P K X'de abla çekiliş yapar mısın yeni gelen petler için? Ben de tamam dedim ama şimdi değil ama yapacağım. Yapmayı düşünüyorum. Hay- arkadaşlar bu da ejderha bilip gibi benim hayalim olan bir alevli ejderha.
Arkadaşlar ismimi değiştirdim. Haberiniz olsun. Artık ismim şey, Adsız. Adsız artık. Adsız. Eğer bu da varsa onda yani daha ne diyebilirim? Varmış. Arkadaşlar bu partide yok gibi ya. Ne yapacağım? Şunu da hediye versem diye düşünüyorum. Bir dakika. Yok, plek vermeyeceğim. Veriyorum. Arkadaşlar verdim. <laughs> Yanlış kişiye gülüyor. Arkadaşlar yanlış mı yaptım? Ben bunu istiyordum şimdi. Harry'i dedim ve ben günümü ne almıştım? Yani kafam şu anda çok karışık. Ama onda var ya. Yani üç tane oldu. Okulda üç tane Harry oldu. Bu partide yok arkadaşlar. Başka partiye gidelim diyecektim. Bir dakika. Nerede arkadaş? Bir dakika. Nerede bir tane bir kız vardı bota. Yok herhalde arkadaşlar, gitmiş Barbie'ye. Benim Roblox adım Barbie'ydi. Barbie Emire on üçtü. Ne ya ne? Bak eğer bir daha o yüzü yapar. Yani arkadaşlar pet verelim diye bazen bunları yapıyorlar ya. O ben bazen onlara sinir oluyorum böyle. Onların öyle halleri böyle yokmuş gibi. Ama P K X'de de halleri yokmuş gibi diyorum. Gerçekte yoksalar ben bilmem onu. Aa, herkesin de dünyası dolu. Neyse hemen. Icardi su. Icardi ile su diyor. Suyu anlamadım. Arkadaşlar ama ben yani toplamasam da bu çekilişi sizlere yine aynı partiye geldim. Bu çekilişi sizlere yapacağım arkadaşlar. Yapacağım, yapacağım. Her gelen petin çekilişini yapacağım. Çekilişlere uzun bir ara vermiştim. üç ay geçti üzerinden. üç aydır çekiliş yapmıyorum. Arkadaşlar ama yani çekilişleri seviyorsanız burada yani <laughs> like atın. Başka bir şey diyemem. Hem de yirminci seviye olduğumda çok büyük çekilişler yapacağım.
Bir de şey yazmışım. Evime like atarsanız yirminci seviye olacağım. O shorts'ta yanlış yazmışım. Artık hızlı yazmaktan. Sahibem, sahibim. Aa, bunu çok istiyorum. Yani çok istemiyorum da. Yani şimdi ne verebilirim buna da? Bakınıyorum. Neydi? Hayır, bunu vermem. Vermem. Bu. Olur mu? Olur mu? Hadi lütfen. Tamam o zaman. Arkadaşlar ya hiç kimse bunu istemiyor ama bakın mavi parlak iki ayaklı süslü fare dostu ya. Yani. <gasps> Wednesday. Şunu bir koyayım. Buna. Vermem, Wednesday verirse bilmiyorum. Abicim ben bu Doberman'ı ben alacağım. Yani. Aha, fincan kek tavşanı. Bunu buna ay. Fincan kek tavşanı. Fincan. Fincan kek tavşanı. Of ya. Arkadaşlar hiç kimse vermiyor ya. Arkadaşlar ben bu çekilişi sizlere yapacağım. Çekilişin şartlarını söylüyorum. Bu sefer her zamanki gibi değil arkadaşlar. Bu kanala abone olmak, bu videoya like atmak, yorumlara adınızı kodunuzu yazmak, katılıyorum deyip adınızı kodunuzu yazmak. Hem beni Yoni'den takip edin. İsmim Adsiz. Kodum altmış yedi sıfır altı elli bir arkadaşlar. Ve arkadaşlar her zamanki gibi değil kodumuz. Ne kadar ben video çekmeden toplarsam o kadar çok çekilişimiz olacak. Yani ayrımcılık olmayacak arkadaşlar. Ve yani ben kendime göre seçmiyorum yani. Artık hepsini de seçmeyeceğim ama yani bir sürü seçeceğim arkadaşlar. Bir sürü. Bir sürü kişi seçeceğim. Yani ayrımcılık olmayacak. Artık çekilişlerimiz de çuval çuval olacak yani. dört beş kişilik olmayacak. Neyse evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Umarım çekilişi isteyen ve lazım olan birisi kazanır.